Arkadaşlar poligondayız. Her genç kızın rüyası Shadow iki var. Bir atalım bakın. Bak şurada biraz külüstür mermim var. Getir. Hafif böyle iğne değmiş. Atmamış. Onları falan bir deneyeceğim bakalım. Önce sağlam mermilerden bir atayım. Hedefine nasıl atıyor ona bakayım. Ondan sonra da bakarız. Karışık. Turan var, S T R var, M K var. Başka ne var? Var da var işte. Hepsinden karışık atıyorum. Bunun tetiği çok güzel ya. Tıkırt diye düşüyor hemen. Evet, bu hızda ga-, gayet başarılı. Şimdi külüstür mermi atıyorum on tane. Bak iğne vurmuş, hafif patlatmamış. Bakayım yiyecek mi bunları? Ya, kıtır kıtır yedi hepsini. Bak çoğu da aynı yerden geçti moruk. Ya bu kadar bakmadan atmama rağmen. Gördün mü? Biraz üzerine bassam şurayı patlatırım. Zaten iyi kötü biliyorsunuz benim atışları. Şunları da atayım mı lan? Hadi be. Madem yaptık bir hayır. Bu sefer dikkatli atacağım ama. Ortayı delmecesine atıyorum. Ah, sıkıştırdı bir tane.
O kadar o kadar. Oh be. Tabanca attığımı hissettim vallahi. Harika bir şey. Gelin deneyin arkadaşlar. Çok e, keyifli. Kenancığım bunu çıkardın ama buna bir şey kalmadı. <laughs>
G V F'ini yedi.
Aynen. Aynen kütür kütür. Bir de bakmadan attık ha.